İsmet! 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 Ne yapıyorsun lan burada? Bak! Bu sefer ne yaptın ha? Bu sefer ne bok yedin ha İsmet? Hediye mi? Bana mı? He, sana A101 poşet aldım oğlum. <gasps> Eyvallah uşağım. <gasps> Uuu. Ne var lan? Hani Dubai çikolatası? O ne lan? <gasps> Bana Dubai çikolatası almadın mı yoksa? Yo, çok pahalı. Ne demek pahalı? Ben sana 80 lira aldım. Sen de gittin almadın mı? He, poşete helal etmiyorum. Ver lan onu.
O benim artık İsmet.
Yo, gideceğim A101'den iade edeceğim.
O benim artık İsmet.
Vallahi onu bilmem Hatice. Dubai çikolatası yoksa poşet de yok.
Sıçacağım lan bu çikolatanı. Sıçacağım.
Ver lan onu. Geri Ha, sıçacağım dalağına ha. Bana mı yiyorsun? Ha. Al kullan hadi. Hadi. Ne?
Oh. Kalbimi kırdın İsmet. Ben de kemiklerini kıracağım İsmet.
Abla, abla boku niye? Görüşürüz İsmet. Oh, oh. Oh, tam da A101'e satmak oldu la.
<laughs> Oh.